Anne.
Tuana, yine karın ağrın başlamayacaktır elbette, değil mi?
Gitme ya.
Geçenlerde çünkü.
Bayılacağım şimdi.
Yine mi? Arkadaşlar selam. Sabah uyandık ve neyle karşılaştık? Tuana hasta.
<laughs> Yine mi?
<laughs> Tuana sesini duyuyor.
Evet.
Yine mi? Evet. <laughs> Bu sene Tuana çok hasta oldu arkadaşlar. Biri.
Beni çağıracak.
Bu ne? Şimdi hastaneye gidiyoruz. Mehmet amcanız, ben, Tuana üçümüz gideceğiz. Ben tüm ayrıntıları size çekeceğim zaten. Arabada da çekeceğiz. Bugün yayınlayacağız bunu. İnşallah en kısa zamanda toparlar. Çünkü tatil aslında. Tatilde hasta olmak hiç güzel değil, değil mi Tuana? Tuana'yı konuşturamıyoruz çünkü ses çıkmıyor sana. Tuana.
Neden konuşamıyorum.
Bakalım telefonunu.
Neden gelmiyor?
Efendim?
Neden gelmedi?
Sen arkadaşlara bir merhaba de istersen.
Merhaba.
Merhaba. Ses çıkmıyor arkadaşlar.
Gelmiyor.
Bütün gece uyuyamadı Tuana.
Ay maşin.
Bütün gece uyuyamadı arkadaşlar. Bayağı bir sanırım faranjiti çok azdı. Şimdi doktora gidince doktor artık...
Anne bu ne?
Ne anne? Çok nefesini pisimize verme.
Kedi.
O da hasta olmasın, olur mu?
Kedi. Kedi faranjlı olur mu?
Olur tabii, onlar da sonuçta hasta olabilirler. O yüzden nefesimizi vermezsek iyi olur. Tamam mı tatlım?
Ne oldu? Bay bay.
Hadi arkadaşlar biz hemen giyinip çıkalım, arabaya binelim. Arabada çekmeye devam edelim size. Arkadaşlar yola çıktık şimdi. Uzun zamandan beri biz Zeybek ailesine Tuana'nın hastane vlogunu çekmemiştik. Şimdi bakalım gidelim bir doktorumuza. Gösterelim Tuana'mızı. Değil mi anne? Dayan şöyle arkana rahat rahat. Yani hasta olmak tabii ki güzel değil arkadaşlar. O yüzden neler yapıyoruz tekrarlayalım. Tuana'ya ben hep tekrarlıyorum ama. Bir saçlarımızı kurutuyoruz. Çorapsız pek yerlere basmıyoruz. Ve başka ne söylüyordum Tuana sana ben? Unuttum.
Saçlarım.
Ve çok aşırı ince giyinmiyoruz.
Saçlarım.
Saçları, en çok saçları Tuana hiç saçlarını kurutmuyor bu arada. En büyük sıkıntımız bu bizim zaten. Saç kurutmadığı için boğazları direkt faranjit oluyor. Bademcikleri de olmadığı için. Bakalım şimdi doktorumuz neler yapacak, neler Tuana'ya. İğne verecek mi bilmiyorum. Bakacağız, gideceğiz, öğreneceğiz, göreceğiz. Hastalık mutsuzluğu. Arkadaşlar hastaneye geldik şimdi. Hayatım randevumuz 11.50 mi?
Evet, 11.
Tamam.
Biraz acele edelim.
Tamam, acele edelim. Hadi bakalım anneciğim. Biraz acele edeceğiz arkadaşlar. Çünkü randevumuz 11.50. Yetişmek için. Evet. Hadi bakalım gel. Gel kuzum. Efendim?
Hasta olmanın zorlukları. Hastaneye geliyoruz. Tuana yine sancılaşmaya başladı arkadaşlar. Hastane fobisi tutacak Tuana'nın yine. Tahminim. Tuana neden çok hastaneye geliyorsun hiç düşündün mü anneciğim? Ha? Hiç düşündün mü niye geliyorsun?
Artık benim mekanım.
Evet, hadi bakalım.
Hayır, Mehmet Eylül randevu var. Çıksınlar mı?
Anne.
Tuana yine karın ağrın başlamayacaktır elbette değil mi?
Gitme ya.
Geçenlerde çünkü.
Bayılacağım şimdi.
Yine mi? Canın mı düştü?
Zaten yok ki.
Ha?
Yok ki tansiyonum.
Maskemizi de hiç çıkarmıyoruz bundan sonra değil mi Tuana? Arkadaşlar hiçbir yerde maskemizi çıkarmıyoruz.
Anne. Vallahi billahi kötü.
Sen bizim o şeyler falan bizim minibüsler.
Anneciğim tamam, sırayı bekliyoruz şu anda. Sırayı beklemek zorundayız.
Garaj diyorum. Kara otobüsün o da var. Ondan sonra küçük tabii yeni garaj. Kaç para bu biliyorsun?
Liralarımı. Şuram direkt
Ne oluyor? Oran mı ağrıyor?
çok acıyor. Kafam böyle yapınca bile acıyor.
Çünkü faranjit çok zor bir şey anne. Bademciğin de yok şu anda.
Tamam.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şu asansörü bekliyoruz. Tuana.
Ne?
Şey yapalım. Bir üst kat. Şu merdivenle çıkalım mı?
Ben artık kendimi yere atayım.
Merdivenden çıkalım mı anne?
Ha? Gel koluma gir.
Gir babanın koluna.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi doktorun yanına çıkıyoruz. Asansörü beklemekle baş olmayacak çünkü. O yüzden.
Evet.
Yine tansiyonum düştü, ben nefes alamıyorum.
Nasıl? Niye anne? Tuana bak bakayım. Gözlerinin rengine bakacağım.
Yan tarafa geleceğim. Müsait mi acaba?
Ne alacağım ya?
Ne yapacak?
Çok sıcak geliyor böyle.
Çıkar çıkar, zaten burası çok sıcak gerçekten.
Tamam.
Dur.
Otur biraz istersen.
İyileşti mi mahvedeceğim çocuğu.
Hayır, iyileştiği zaman da saç ıslak devam ediyor hayatım.
Evet.
İyileştiği zaman saçlar ıslak sürekli.
Bakar mısınız Tuana'nın haline? Merhaba hocam.
Gel bakalım Tuana.
Tuana'yı hatırladınız değil mi hocam?
Hatırladım hatırladım. Gel otur bakalım.
Biraz oldu.
Ne oldu söyle bakayım Tuana.
Boğazlarım çok kötü yani bayağı böyle konuşamıyorum. Çok ağırlık hissediyorum.
Oturacak mıydın sen?
Kafamı kaldırsam bile şuralarım böyle aşırı acıyor. Bir de şu ense bölgem de aşırı acıyor.
Geçen sefer PCR aldırmış mıydı? Haydi bakalım.
Doktor bey, müsaadenizle çekim yapıyorum
Hastane
Tamam tamam, çek
ben.
şimdi
çek çek.
Tamam.
Tuana'yı hastaneye gidecek.
Tuana kulaklarına bakalım önce.
Ya bu
Evet arkadaşlar, şimdi Tuana'nın kulaklarına bakılıyor. Şurada gördüğünüz gibi.
Evet, pırıl pırıl bir kulak. Çevir bakalım Tuana bu kulağına bakalım.
Kulaklar temiz.
Kimin küpesi bu?
Ne?
<laughs> Tuana küpen görünüyor şu anda.
Ha? <laughs> Tuana kulaklar pırıl pırıl, çok güzel. Hiçbir şey yok.
Kulaklarda bir sıkıntı yok.
Evet. Bir ağzını açar mısın? Serbest bırakalım dilini. Serbest bırak.
çok mu?
Bakın şurası bademciğin alındığı yer. Şurada kırmızı olan boğazın arkası.
Yer. Bu hemen faranjit oluyor mu doktor bey?
Islak. Hemen olur. Islak saçla soğukta çıktığı zaman olmuş.
Ve bunu yapıyoruz biz.
Evet. Gel tatlım.
Saçlarımız sürekli ıslak oluyor.
Saçını kurutup çıkacak. Islak bu soğuk havada çıkmayacak. Onun haricinde muayenesi çok güzel. Evet. Harika, geçmiş olsun. Şimdi Tuana'ya kısa bir ilaç verelim, iyileştirelim.
Tamam, hadi geçmiş olsun. Islak saç yok, yine doktor bey de söyledi.
Evet ama gözlerden belli gitti.
Gitti gitti.
Normalde ben kaçırdım ya. Boğazları mı?
Evet.
Boğazı değil mi doktor bey?
Evet, boğazında hadise.
Şimdi bu bademcik yok diye kendine güveniyor ya hocam.
Evet.
Aslında öyle bir şey yok.
Yok tabii. Vücut aynı vücut.
O diyor ki bademciğim yok, rahatım ben diyor sürekli.
Canım.
Teşekkür ederiz.
Botoksçu gelecekti size.
Evet arkadaşlar, Tuana'nın ilaçlarını aldık.
Anneciğim, her zamanki gibi yine faranjit olmuşuz. Antibiyotik verildi. 3 günlük antibiyotik bu defa.
Gidelim
Tabii. Bu defa Tuana zılgıtı yedi arkadaşlar.
lütfen.
Bu defa benden zılgıtı yedi.
Zılgıt.
<laughs> Benden yani bayağı bir laf duyacak. Çünkü şu saçını kurut kurut diye diye dilimde tüyler bitiyor benim. Tamam anne, tamam anne, tamam anne. Tamam annenin sonucu bu. Evet. Hayatım koluna girsin de fıstıkçığım. Gir bakalım babuşkonun koluna. Haydi gidiyoruz. Eczaneye gidiyoruz. Eczaneden eve. Kahvaltı yapıp hemen ilaçlarını içireceğiz. Kahvaltıda istediğin bir şey var mı anne? Ha, çorba falan içer misin Tuana?
Ya hiçbir yeme. Şey yapamaz.
Tavuk suyu çorba da içebiliriz bak anne. Ya içiririz sana. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hastaneden çıkıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Hastaneler dolu değil bu arada. Yoğunluk çok aşırı yok. Geçmiş olsun anne. Kulaklarında, burnunda hiçbir şeyimiz yok zaten. Ağrıyor çok değil mi? Faranjit yani bademcik böyle şey ya arkadaşlar, insanın bütün vücudunu kıran bir şey bu. Yani bütün vücudu kırılıyor. Haydi bakalım. Eflin'le Beril de evde bu arada. Bunlar da kahvaltılarını yapmadılar zaten. Gelin bakalım anneciğim. Arkadaşlar. Tatilde hasta olduk. Tabii tatilde hasta olmak bence hiç güzel değil. Ama antibiyotik 3 günlük olduğuna göre Tuana yeni başlamış faranjit ya annem. Çok hızlı iyileşirsin diye düşünüyorum. Yani sen bugün hemen iç. Yarından sonraya bir şey kalmaz. Hemen toparlarsın. Aşkım söz verdi değil mi saçıyla ilgili?
Tabii canım. Bir daha hasta olur.
Saçıyla ilgili. Yani kendisi, aynen kendisi sıkıntı yaşar arkadaşlar bu kez.
Bir daha getiririz. Hasta olmak güzelse devam edebilir. Onun bir şey diyemem.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani hastalık güzel değil.
Hı.
Tekrar hasta olur. Yani bir daha ilaç içeceksin, iyileşeceksin.
Hı.
Zor. Zor şeyler. Arkadaşlar şimdi Mehmet amcanız eczaneye gitti. Tuana'ya bir tavuk suyu çorba aldık. Buradan eve geçeceğiz. Ben şimdiden size hoşça kalın diyeyim ki çünkü aynen eve geçince Tuana'ya hemen çorbasını içirip ilaçlarını içirmemiz lazım.
Nefes alamıyorum
İstirahat etmeye başlaması gerekiyor çünkü Tuana'nın. O yüzden kendinize iyi bakın. Hasta olmamaya çalışın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.